Herkese selam arkadaşlar. Harika bir video. Hazır mısınız? Of, harika bir menü. Meksikan dürüm. Ama var ya, böyle bir acı olamaz. Tam Meksikan usulü. Yakacak ortalığı. Hadi videoya geçelim. Sizden bayağı like bekliyorum ha bu videoya. Videoyu sonuna kadar izleyin. Ee, değişik bir e, değişik bir anımı anlatacağım. Yani böyle o an böyle, yani nasıl diyeyim, o an e, korktuğum için onu e, söylememiştim. Olayı yani anlatacağım olayı bir dinleyin. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Hadi videoya geçelim. Şuradan hangisinden başlayalım? Of of, lokmalık bunlar ya. Tam Meksikan usulü. Şu görüntüye bakar mısın ya? İçeriği çok güzel. İçinde içeriğinde de ooo yakmaya başladı. Yemin ediyorum var ya. Ama seviyorum acıyı. İçeriği mozzarella, mozzarella peyniri, cheddar, mısır var, mısır, mısır, sonra tavuk, Meksikan soslu tavuk, kapri biber, acı biber, her şey var yani içinde açıkçası. Ee, arpacık soğan böyle pişmiş, domates, kapri biber, acı biber, öyle yani. Abi İngiltere'de çalışıyorum yine. Dediğim gibi böyle Amerika'da falan görmüşsünüz televizyonda.
Böyle karavanlar, vanlar olur, böyle büfe, e, böyle yerinden oynayan büfeler, yemek satan yerler. Yollarda böyle hot dog, hot dog satarlar. İşte böyle bir yerde çalışıyorum böyle. Böyle vancılık yani, Van'da. Böyle döner türü şeyler satıyorum falan. Daha yeni gitmişim, yeni başlamışım. Ya çok da böyle profesyonel değilim. Anlatıyorum, bekleyin. Vallahi lezzet fışkırdı. Vallahi lokum gibi olmuş ya. Vallahi var ya, lezzetten anlattığım şeyi unutuyorum. En korktuğum şey böyle. <clears throat> Abi çalışıyorum. Şimdi bizim patron, şimdi bizim elektrik sistemi böyle jeneratörle çalışıyor. Yani içerinin elektrik, aydınlatma falan, dolap falan. Yeni bir jeneratör aldı. Markası Honda değil böyle. Honda'lar çok güzel oluyor. Bir jeneratör getirmiş kardeşim. İçindeki kablolar, mablolar, her şey gözüküyor. Yani dandik bir jeneratör açıkçası. Abi ilk gün başladım kullanmaya o jeneratörü. Olaya bak olaya. Bunu kesinlikle dinleyin var ya. Ya bu nasıl bir görüntü ya. Bunu yaparsa Ozi Şef yapar. O içinde mantar da var, unuttum söylemeyi. Mantarlı böyle. Arpacık soğan. Ya dediğim gibi işte jeneratör kullanmaya başladım. <clears throat> Abi gece yaklaştı böyle. Jeneratörde böyle benzin biterken böyle sesi değişir yavaş yavaş. Böyle yani gidip gidip gelir. Abi hemen koştum bidonla. Orada böyle değişik böyle çanta gibi bidonlar var. Abi hemen doldurmaya gittim jeneratörü. Aceleyle dolduruyorum böyle. Sen tut o petrol taştı böyle doldururken dışına falan böyle. Anlatıyorum.
Abi jeneratör de, depoyu doldururken taştı ya böyle. Petrol etrafına böyle içine doğru. O kadar dandik bir jeneratör ki böyle her tarafı açık. Direkt kablo bölümüne gitti. Bir alev aldı. Ama var ya, işin en kötü yanı ne biliyor musunuz? Anlatıyorum. Jeneratör böyle karavana çıkarken böyle merdiven var. Ona kilitli. Zincirle böyle. Abi bir alev almış. Onu söküp oradan atmam gerekiyor. Yoksa ortalık yanacak. Dükkanı yani yanacak yani. Abi anahtarı sokmaya çalışıyorum. Elim titriyor artık böyle. Zinciri açacağım ama elim titriyor. Zar zor böyle açtım. Bir alan vardı arkada böyle. Arka tarafa fırlattık jeneratörü. Ama var ya. Allah dediğim gibi arkaya böyle uzak bir noktaya attık. Hani öyle böyle söndürmüştük, çevreden de böyle yardıma gelmişlerdi. Ya var ya, ne korku yaşamıştım. En önemlisi neydi biliyor musunuz? En önemlisi ne biliyor musunuz? Şimdi patron, Patron geldi. İsmi Ramazan. Ramazan'a. Bu adam inanamıyor. Nasıl yanar bu? Ben de korkudan söyleyemedim şeyi. Petrol doldururken falan. Adam diyor Allah Allah yeni aldık nasıl? Böyle bir şey olur. O gün söyleyememiştim korkudan. Daha çocuğum ya. Nasıl diyeyim? on on yedi yaşındayım daha, düşünsene. Yemin ediyorum var ya, öyle bir lezzet olamaz ya. Bu olayı hiçbir zaman anlatmadım. Vallahi şimdi aklıma gelmişken anlatayım dedim. Yani bu olayı patronum hiçbir zaman öğrenmedi. İşin ilginç yanı, işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bizim patron bir gün sonra şeye gidiyor. Jeneratör aldığı yere, garantilerine. Garanti kapsar diye düşünüyorum. Vermediler. Garanti kapsamadı. Bunun öyle bir e, alev alma imkanı yok dediler.
Korkudan hiçbir zaman bunu paylaşmamıştım patronuma falan. Mantarlar. Gerçekten harikaydı. Ve yine videonun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ya evde yaparsanız tavuğun var ya en lezzetli tarafı. O pirzola tarafından kemiklerini yağ ayıklayıp ya da ızgara tava tarafından kullanın. Öyle oldu mu var ya, gerçekten mükemmel bir lezzet oluyor. Ya o zamanlar dediğim gibi on yedi yaşındasın daha, yani ergensin, yeni falan. Şimdi düşünüyorum da ben şimdi olsa insan söyler yani. Ama var ya, o dükkanı uçurabilirdi o jeneratör. İçinde mazot dolu düşünsene. Bir patlasa abo, olamaz böyle bir şey. Yorumlara bir sonraki videoyu belirlersen çok mutlu olurum. Yorumlara yazmanızı bekliyorum.
Ve videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.